Değerli dostlarım, ben bildiğiniz gibi Karagöz Köyü'nden Kocaveli Aslaner'im. Bildiğin gibi de o şekilde yansılı değildi işte bazı başımızdan geçen bir olaylardan dolayı size bir şeyler burada anlatıp ve söylemek istiyorum. Bu söyleyeceğimiz saz ve sözleri 2011 yılında çok vahim bir hastalığa kurban giden Aşık Mesuli Kadir'e aittir. Bu rahmetli 2011'in 5. ayın 6'sında kaybettik. 2011'in 5. ayın 1'inde ben bu rahmetle bir telefon ettim. Kardeş nasılsın diye telefon edeceğim, bana söylediği cevap şu oldu. Kardeş benim dedi çok büyük misafirim var. Kardeş dedim ben bu senin yanına gelmeye düşünüyorum. Ne diyorsun sen? Ne cevap veriyorsun bana diyeceğim. Kardeş dedi ben bunu sözle, sazla anlatamam. Dedi ki eğer geleceksen gel. Geldiğinde dedi benim misafirim kim olduğunu görürsün dedi. Ve o gün ben 2011'in 5. ayın 1'inde burada çektim doğru Mersin'e gittim. O rahmetlik Mersin'de oturuyor o zaman. Vardığımda evinde sadece işte İstanbul'dan kardeşleri, bacıları var. Onlar gelmiş. Kardeş dedim, senin misafir diyordun, çok büyük misafirim kim dedi. Kardeş dedi, al sen şunu dedi, benim ne olacağım akıbetim bellisiz. Şunu kardeş dedi, ben dedi şu yalan dünyada ya 3 günlük ya 5 günlük ömrüm var. Sen dedi benim adıma şunu bir seslendirsen kardeş memnun olurum dedi ve aldım okumaya başladığımda rahmetli, onu rahmetle andığımız Mesul Kadir neler diyor bak. Azrail misafir çıkmaz odamdan, öleceğim belli, dost gözün aydın.
Azrail misafir çıkmaz odamdan, öleceğim belli, yar gözün aydın. Yaralarım derin işliyor gamdan, öleceğim belli, dost gözün aydın. Gidilmez ki yaya, öldü aşk atı, gün doğmaz alnıma, olmuşum yetim. Gidilmez ki yaya dost dost, öldüm aşk atı, gün doğmaz alnıma, olmuşum yetim. Seviyorsan duy bu dost vasiyeti, al kalem bir yaprak, yaz gözün aydın. Seviyorsan yar bu duy vasiyeti, al kalem bir yaprak, yaz gözün aydın.
Bir de şöyle yanında hemen yükleyelim.
Yazarım ben aşkın ile yazarım, aklım iflas etmiş kalan gezerim.
Ben çünkü hepsini birden attım birine. Uzun zaman alıyor. 3 saat zaman alıyor. 3 dakikalık bir video 2 saat alıyor.
O zaman sen
Yazarım ben aşkın ile yazarım, aklım iflas etmiş Yalan gezerim. Mesulüm çok hasta hasta hanı mezarım. Al kazma bir kürek, gaz gözün aydın. Mesulüm çok hasta hasta hanı mezarım. Al kazma bir kürek, gaz gözün aydın.